Kurt Efe dünyaya geldi, hoş geldi.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Neler hissediyorsunuz? Hastanede konuşamamıştık.
Evet.
Duygularınızı öğrenmek istiyoruz.
Selamlar. Çok teşekkürler beyler. Herkese iyi Ramazanlar diliyoruz bu arada. Evet, bir tane oğlumuz oldu.
Allah bağışlasın.
İsteyen herkese nasip etsin. Bir erkek çocuğumuz dünyaya geldi. Eşim Başak çok sağlıklı. Kendisi çok sağlıklı. Oğlumuz da çok sağlıklı. 2 gün hastanede kaldık. Sonrasında taburcu olduk, evimize geçtik. Evladımızı aldık, evimize geçtik. Şu an annelik babalık provaları. Evin şekli şemali tabii otomatik olarak değişti.
Değişiyor.
Bununla beraber. Dünyanın en güzel duygusu, yani kelimelerle tarif edilmez. Öyle anlatayım size. Çünkü kıyaslayacak bir şey yok. Dediğim gibi herkese nasip olsun. Duygularım bunlar. Daha çok taze.
İsmini soralım. Kurt Efe ismi biliyorsunuz maşallah.
İsmi Kurt Efe. Evet.
Twitter'da yani Türkiye gündemine girdi.
Evet.
İsmi nasıl seçtiniz? Peki onunla ilgili de bir şey söylemek ister misiniz?
Onunla ilgili de ya eşim açıklama yapmış zaten.
Evet.
Onun üzerine söyleyecek bir şeyim yok. Sonuna kadar dediğine katılıyorum. İsim konusu öyle gelişti. Her iki ismin de bizim için anlamı var. Çok severek koyduk. Sağlıklı, sıhhatli, tüm evlatlarımız gibi yaşasın. Vatana, millete hayırlı evlat olsun. Anasına, babasına hayırlı evlat olsun.
Özge Hanım'la konuştuğumuzda da Kıvanç'a çok benziyor demişti. Daha yeni olduğu için. Hani size de benzettiler mi?
Ya değişiyor, değişiyor. Her gün değişiyor. Tabii öyleymiş. Her gün değişiyor. Yani tabii haliyle boyu, kilosu falan vesaire. Şimdi bence anadan da babadan da %50 almış diyeyim size.
Maşallah.
Maşallah.
Evet, evet. Sağ olun.
Allah analı
Çok
Sağ
babalı büyütsün o zaman.
teşekkürler.
olun beyler.
Gözünüz aydın.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür.
Sağ olun.